Damla Colbay on dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. İlk orta ve lise eğitimini İzmir'de tamamladı. İzmir'de dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Sanatları Bölümü Oyunculuk Ana Sanat Dalı'ndan mezun oldu. Üniversite stajı için geldiği İstanbul'da oyunculuğa başladı ve Kara Para Aşk dizisinde oynadığı Demet karakteriyle tanındı. Aksiyon ve drama türündeki dizi iki bin on dört iki bin on beş yılları arasında yayınlandı. Dizinin yapımını Ay Yapım, yapımcılığını Kerem Çatay üstlendi. Başrollerini Tuğba Büyüküstün, Engin Akyürek ve Erkan Can paylaştı. Dizinin yönetmenliğini Ahmet Katıksız yaptı. Reytinglerde yükselen çizgisi dikkat çekti. Para ve hırs yüzünden hızla kirlenen dünyada suçlarla giriştiği amansız mücadelelerde büyük başarılar kazanan Ömer Komiser, kız arkadaşı Sibel'le nişanlanmak için İstanbul'a gelir. Roma'da yaşayan Elif ise doğum gününde ailesiyle birlikte olmak için İstanbul'a gelir. Ömer ile Elif aynı gece ölüm acısı yaşarlar ve bu onları birbirine bağlar. Dizi on beş Temmuz iki bin on beş tarihinde yayınlanan elli dördüncü bölümüyle final yaparak sona erdi. iki bin on beş iki bin on altı yılları arasında yayınlanan Hayat Mucizelere Gebe isimli dizinin kadrosuna başrol olarak girdi ve İnci karakterini oynadı. Dizinin yönetmenliğini Kerem Altuğ yaptı. Hande Ataizi, Yiğit Dikmen, Yusuf Akgün ve Işıl Yücesoy başrollerde yer aldı. Dizi Venezuela yapımından uyarlandı. Tek arzusu öğretmenlik atamasını alıp mesleğe başlamak ve sevdiği adamla evlenmek olan İnci'nin hayatı tıbbi bir kazayla bir anda alt üst oldu. Rutin bir muayene için gitti. Jinekolog tarafından yanlışlıkla yapılan suni döllemeyle hamile kaldı. İnci zamanla hayatın mucizelere gebe olduğunu ve onun gücüne karşı koyamayacağını anladı. Kendisi ve bebek için en doğru kararı vermek için gösterdiği çaba konu alındı. Dizi yedinci bölümüyle ekranlara veda etti. iki bin on altı iki bin on yedi yılları arasında İçerde dizisinde Eylem karakterine hayat verdi. Amerika Birleşik Devletleri yapımı Köstebek filminden uyarlanan dizinin yapımcılığını Kerem Çatay üstlendi. Yönetmenliğini Uluç Bayraktar yaptı. Senaryosu Ertan Kurtulan, Toprak Karaoğlu ve Volkan Sümbül tarafından kaleme alındı. Aksiyon, polisiye ve dram türündeki dizinin başrollerinde Çağatay Ulusoy, Aras Bulut İynemli, Çetin Tekindor, Mustafa Uğurlu ve Bensu Soral yer aldı. Polis Akademisi'nde okuyan Sarp ve Mert Karadağ bir anda birbirlerine rakip olmaya başladı. Dizi iki genci rakibini konu aldı ve otuz dokuzuncu bölümüyle final yaparak sona erdi.
iki bin on dokuz yılında Zengin ve Yoksul dizisinde kısa bir süre oynadı. N T C Medya imzalı dizinin yönetmenliğini Deniz Yorulmazer yaptı. Başrollerini Binnur Kaya, Gökhan Alkan, Osman Sonant, Evrim Solmaz, Damla Colbay ve Elif Doğan paylaştı. Dram ve aşk türündeki televizyon dizisi sekizinci bölümüyle final yaparak sona erdi. Sonra aynı yılın Aralık ayında başlayan Hekimoğlu dizisinde Zeynep Can karakterini canlandırdı. Karga Seven ve Ojo Pictures imzalı dizinin ilk bölümü on yedi Aralık iki bin on dokuz tarihinde yayımlandı. on dört bölüm boyunca senaryosunu Banu Kiremitçi Bozkurt yazdı ve yerini on beşinci bölümden itibaren Neşe Şen'e bıraktı. Medikal drama ve komedi türündeki dizi Amerikan yapımı House M D dizisinden uyarlandı. Dizide bir vakıf hastanesinde çalışan bulaşıcı hastalıklar ve nefroloji konusunda uzman ünlü doktor Ateş Hekimoğlu ve ekibinin maceraları konu alındı. Departmanında teşhis konulması güç olan hastaları kendi seçtiği kişilerden oluşan ekibiyle birlikte iyileştirdi. Doktorları konu alan dizileri takip etti. Dizinin başrollerinde Timuçin Esen, Okan Yalabık, Ebru Özkan, Kaan Yıldırım, Aytaç Şaşmaz ve Damla Colbay yer aldı. Dizi yirmi beş Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde yayımlanan elli birinci bölümüyle final yaparak sona erdi. Ayrıca oyuncu dokuz Eylül Üniversitesi'nde oyunculuk eğitimine de devam ediyor. Şimdilerde ise Yalnız Kurt dizisinde başrol karakter Esra Türkmen'e hayat veriyor. İlk bölümü yirmi sekiz Ocak Cuma akşamı yayınlanan Yalnız Kurt dizisinin senaryosu Murat Koca ve Ali Alper Erze'ye ait. Yönetmen koltuğunda Çağatay Tosun oturuyor. Yeni dizi Yalnız Kurt, Türkiye'nin yakın tarihine ışık tutuyor. Darbeleri, büyük ihanetleri, cinayetleri ve terör olaylarını ele alan dizi bu yönüyle dikkat çekiyor. Yalnız Kurt, Türkiye'de yaşanan güncel gelişmeleri konu ediniyor. Dizide Altay hayatını Kurdoğlu namıyla kafes dövüşleri yaparak kazanıyor. Esra mekanda silahların patladığı bir gece kaçıp küçük kızına kavuşmak için Altay'dan yardım istiyor. Çocuğun hayatının tehlikede olduğunu duyan Altay tereddütsüz kabul ediyor. Yasadışı dövüş kulübünün sahibi Esra'nın da sevgilisi olan Doğan peşlerine düşüyor. Altay Esra'ya yardım için adım attığı anda kendi geçmişine de uzanan yeni yolculuğa çıkmış oluyor. Efsanelerden bin dokuz yüz ellilerin Türkiye'sine ve oradan da günümüze ulaşan bu yolculuğunda Altay'a ormanda bir kulübede tek başına yaşayan ihtiyar Davut Bahadır yol gösterecek. Aksiyon ve heyecanın eksik olmayacağı yeni bölümlerin büyük bir merakla beklendiği Yalnız Kurt'un oyuncu kadrosunda Cihan Ünal, Hasan Deniz Yaran, Damla Colbay, Murat Han, Polat Bilgin gibi isimler yer alıyor. Son olarak Hekimoğlu dizisinde yıldızı parlayan, şimdilerde Yalnız Kurt dizisiyle yükselişe geçen Damla Colbay'ın Özel hayatı da merak konusu. Damla Colbay'ın sevgilisinin kim olduğu takipçileri tarafından sorgulanmaya başladı. Damla Colbay'ın sevgilisinin ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doktor Ali Osman Çiçek olduğu biliniyor.